Hazırlama süresi beş dakika. Pişirme süresi iki saat. Toplam üç yüz elli gram. yüz gram başına kalori üç yüz kırk bir, karbonhidrat altmış beş, yağ altı, protein beş. üç su bardağı süt altı yüz mililitre, bir su bardağı şeker iki yüz gram.
Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yasemin, yanımda minnoşlarım Lale Su ve Ela Lina var. Bugün sizler için e, yoğunlaştırılmış süt yapacağız. Videomuzu izlerken keyif almanız dileğiyle şimdi mutfağımı minnoşlarıma bırakıyorum. Görüşmek üzere.
İlk olarak sütümüze şekerimizi ekliyoruz. Şekerimiz tamamen eriyene kadar güzelce karıştırıyoruz. Eğer şekerimiz güzelce erimezse daha sonra kristalleşmeye sebep olabilir. Ocağımız kısıkla orta ateş arasında olmalı. Tahta bir kaşıkla sütümüzün boyunu ölçüyoruz. Kısık ateşte sütümüzün ölçü aldığımız çizginin en az yarısına gelene kadar buharlaşıp suyunu kaybetmesini sağlıyoruz. Ölçü aldığımız çizginin yarısına geldikten sonra istediğimiz yoğunlukta sütümüzü ocaktan alıyoruz. Pişirme sırasında köpük oluşursa kaşık yardımıyla içine bulaştırmadan alabilirsiniz. Sütümüzü tel süzgeçten geçiriyoruz. Ocaktan alır almaz sıcak haliyle kullanılmamış bir kavanoz kapağıyla mühürleme işlemi yaparsanız aylarca oda sıcaklığında saklayabilirsiniz. Buzlukta da saklayabilirsiniz. Buzdolabında da bir hafta boyunca dayanıyor. Videomuzda farklı çeşitlerde yoğunlukta sütümüz var. Sütümüzü ilk yarı çizgide ocaktan alırsak daha akışkan, biraz daha beklersek daha yoğun oluyor. Yoğunluğunuza kullanım yerinize göre karar verebilirsiniz. Beklerken de yoğunlaşıyor. Bunu da hesaba katın lütfen.
Evet arkadaşlar, yoğunlaştırılmış sütümüz ile bittik. Umarız beğenirsiniz.
Ela olmuş.
Videomuzu beğendiyseniz eğer lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Mama, ela sokma.
Ela.